Bir grup zombi aniden yolun ortasında belirdi. Herkes bir gariplik olduğunu hissetti. Bu zombilerin hepsi demir zincirlerle sıkıca bağlanmıştı. Aniden zombilerden biri silahını kaldırdı. Ardından arkalarından bir araba çıktı ve kaçış yollarını kesti. Meğerse zombiler aslında kılık değiştirmiş soyguncularmış. Soyguncular sadece arkadaki kamyoneti istediklerini söylediler. Bu kadar yakın mesafede çatışırlarsa her iki taraf da zarar görecekti. Bunun üzerine grup kamyoneti verdi. Eski hurda bir arabaya sıkışarak yollarına devam ettiler. Kısa süre sonra aynı soyguncu grubuyla tekrar karşılaştılar. Bu kez hedefte dört kişilik bir aile vardı. Ekip hemen müdahale etti. Soyguncular silahlarını bırakmak zorunda kaldı. O sırada bir adam diz çökmüş bir soyguncuyu fark etti. Ne olduğunu anlamaya çalışırken çift ve iki çocukları aniden silahlarını çekip soyguncuyu öldürdü. Herkes şok içindeydi. Kimse bu dört kişilik ailenin aslında gerçek soyguncular olduğunu beklemiyordu. Kamyonet tekrar onların eline geçti. Ekip yine eski hurda arabaya sıkışmak zorunda kaldı. Ancak kısa süre sonra kamyonetlerini tekrar gördüler. Sahte aile zombiler tarafından öldürülmüştü. Sonunda kamyonetlerine yeniden kavuştular fakat yolun artık güvenli olmadığını fark ettiler. Telsizle ekip arkadaşlarına ulaştılar. Bir askeri üste helikopter olduğunu öğrendiler ve hemen oraya yöneldiler. Yerde yatan asker cesetlerini görünce umutları azaldı. Aniden bir muhafız onları durdurdu. Sadece bir doktorun içeri girmesine izin verildiğini söyledi. Bu yüzden veteriner tek başına içeri girdi. General pantolonunu sıvadı. Bir zombi tarafından ısırılmıştı. Veteriner ona yardım edemedi. General aniden ona yumruk atıp havalandırma borusuna itti. Veteriner metal borunun içinde sıkıştı. Karşısında bir zombi vardı. Ekip bir terslik olduğunu fark etti. Muhafızı zorla asansöre bindirdiler. Asansör yukarı çıkarken ışıklar titredi. Kapılar açıldığında bir grup zombi içeri daldı. Rehin alınan muhafız anında zombilere yem oldu. Korkak bir adam korkuyla dışarı fırladı. Veteriner arkasını yoklayarak bir demir çubuk buldu. Sonunda zombiyi öldürdü. Ardından duvara çubukla vurarak yardım çağrısında bulundu. Yoldan geçen bir adam sesi duydu. Hemen ekibi bulmaya çalıştı. Tam yerini söylemek üzereyken daha fazla zombi ortaya çıktı. Zombinin kafasına iki el ateş etti ama işe yaramadı. Zombi adamı tek eliyle havaya kaldırdı. Bir ekip üyesi koşarak geldi ve zombinin kafasına çekiçle vurdu. Ardından biri el bombasının pimini çekti. Kadın zombiyi havalandırma boşluğuna itti. Büyük bir patlama oldu. Veteriner de bu patlamada hayatını kaybetti.